Herkese merhaba. Bu hafta, yani bu ayınki çalışmamızda e, anket yaparak e, sizin verdiğiniz yorumlardan dolayı güzel yemek yapma, hijyenik olarak yapma çıktı. Ya tabii ki de hepimiz güzel yemekler yapabiliyoruz. Erkek de kadın olarak da, ama bazen belki bereketsiz, bazen e, mutsuz yapabiliyoruz. Tabii ki de sevgiyle yemekler daha güzel oluyor ama e, bazen yorulabiliyoruz, bazen işte ya hani misafir geldiğinde kodlarımız olabilir. İşte misafir geldiğinde işte pilavım tutmaz. İşte ne bileyim e, özel biri geldiğinde yapamam ama tek başımayken yemekler çok güzel oluyor. Ya da yeni böyle öğrenecekler için güzel bir çalışma. E, benim de hoşuma gitti yani söyleyen <laughs> için. E, teşekkür ederiz ve güzel bir çalışmayı yapalım. Bir farklı bir çalışma olmuş olur. Hem de gerçekten hijyenik olması da çok önemli. Çünkü e, yemek yiyoruz ve başkaları da tarafından şunu söyleyebilirler size. Bu çalışmanın mesela e, sonradan görebileceğiniz mesela ya ne güzel yaptın ya da hijyenik yapıyorsun yemekleri e, ya da aa yemeği ne kadar güzel ya da kendiniz de fark etmeye başlayabilirsiniz. Şimdi Jan Entren arınma çalışmasını eğitimine birinci eğitimini veriyorum. İsteyenler benden eğitim almak isteyenleri taksitli de eğitim, e, eğitimi yapıyorum ve ayrıca her ay onlarla da her ayın yedi sekizinde de bir çalışma yapıyoruz ve paylaşıyorum onlara. Ve öğrenene kadar onların yanında destekçi oluyorum. Ya öğrendikten sonra hatta güncel olarak her ayın hani Ocak'ta bizde güncellendiğinde ben onlara her zaman o kitabı hani güncel olarak anlatıyorum ki daha iyi eğitim verebilsinler diye her zaman onların yanındayım. Öğrenmediyseler tekrar eğitim açtığımda katılabiliyorlar ya da onlarla birlikte çalışmalar yapabiliyorum. Ee, ilk olarak onu söyleyeyim. Çünkü bazen e, eğitimde yani verdiğim eğitimi devam ettiriyorum. Ve ayrıca e, profesyonel olarak mesela sayfa nasıl açabilirsiniz? Danışanlarla nasıl iletişim kurabilirsiniz? İşte para almak konusunda, jaas eğitimi almak konusunda destekçi de her zaman olacağım. E, onları da söyleyeyim. Şimdi Jen Antren arınma çalışmasını yapacağız ama bilmeyenler e, ilk, ilk paylaştığım sayfalarda nasıl anlattım, nasıl yapacağımızı anlattım. Bu çalışmayı üç kere tıklayacaksınız ki bunu e, eğer bilmiyorsanız gidip bir dinleyebilirsiniz. Bu ipimizin bezine altıncı çakramıza üç kere tıklayacağız. Her tıkla dediğimde. Eğer bilmiyorsanız gerçekten ya benim Hayat Mucizeler Dolu Instagram'ıma gelip orada çalışmalar dinleyebilirsiniz. Orada da çalışmalarımız var.
E, uykunuz gelebilir, esneyebilirsiniz, hıçkırığınız tutabilir. Bunlar şifalandığınız anlamına geliyor. E, bu çalışmayı tekrar dinlemenize gerek yok. Ha, başka mesela yemek yapma konusunu açarız. O zaman dinleyebilirsiniz. E, izin verin bu çalışmaya ki daha çok enerjiniz aksın bu çalışmaya ve daha çok e, sonradan dinlediğiniz önemli değil. O sizin enerjiniz zaten aktif oluyor o zaman çektiğimde. Çünkü siz dinlemediğiniz için, şu an dinlediğiniz için o enerji sizde zaten aktif, ihtiyacınız var ki bu çalışmayı dinliyorsunuz. Hazırsanız gözler kapalı, bilmeyenler için diyorum tekrardan, e, isterseniz yorumların altına yazabilirsiniz nasıl yapacağım diye. Oradan ilk sayfalardan ya da dinleyebilirsiniz ya da jen antrenmanlarıma nasıl yapılıyor diye yazabilirsiniz ki YouTube kanallarda herkes paylaşıyor ya da benim ilk paylaştığımda hepsinde teker teker anlattım. Onun için hani daha hızlı zaman geçirmek için bunları da anlatmıyorum. Hepinizi e, aslında anlattım da <laughs> üç kere tıklamayı her seferinde karışabilir diye özelle e, çalışmak tabii ki de daha önemli. İsteyen Hayat Mucizeler Dolu sayfama gelip e, sorabilir. Ben özel detaylı olarak anlatabilirim. Şimdi hazırsanız üç tık. Zaten sayfamdaki herkes biliyor. Onun için geçiyorum. Derin bir nefes alın. Gözler kapalı. Sevgili yüksek benli, beden defom yüksek benli ve takım arkadaşım yüksek benli. Lütfen enerjik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bütün enerjimizi, farkındalığımızı, enerjitik referans noktalarımızı, oryantasyon noktalarımızı ve çabalarımızı şimdi toplayın. Yine hayatlarımıza çekin ve çabalayın. Sevgili yüksek benliğim, lütfen enerjitik alanlarla ve rehberlerle çalışarak ilahi aklımın omurganın ön yüzüne nazikçe sabitle. Kalbinize oturun, odaklanın. Beni bedenime çabala ve toprakla manyetiklerimi arındır, güçlendir, yeniden kalibre et ve dünyanın derinliklerine doğru köklendir. Derin bir nefes alın, kalbinize oturun, odaklanın. Teslimiyetten çıktığınızda hep kalbinize oturduğunuzu hissedin. Yoga şeklinde oturduğunuzu hissedebilirsiniz. Sevgili yaratıcı kaynak, yükselmiş benliğim, yükselmiş üstadlar, baş melekler ve rehberler, gelecekte yükselmiş üstad olan benliğim. Lütfen bu çalışma boyunca bizlerle birlikte olun. Bizler için korunaklı, güvenli, kutsal bir alan yaratın. Kendi öz şifa kaynağımla, kaynağın kalbindeki ilahi kıvılcımla bağlantıya geçebilmem için yardımcı olun. Teşekkür ederim. Kendinizi altın kürede koşulsuz sevgi sarmalanmış hissedin. Üç tık. Anne baba tanrı çocuğun. Şu an bu çalışmayı dinleyecek olanların ve sonradan dinleyecek olarak onların hayatımızı engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürmemizi talep ediyorum. Yemeğimiz, e, yemeğimizi güzel yapmaya, yeni öğrenenler için güzel bir yemek yapmaya ya da bilmiş olanların da yemekleri güzel, bereketli olmasına, güzel bir yemek e, yakmadan hijyenik olarak yapabilmesine, lezzetli olmasına, yemeklerimiz güzel, lezzetli, e, bereketli olmasına, herkesin yiyenin e, hijyenik olup güzel olduğu için iltifat almaya, Güzel yemekler yapabilmeye, çok kişiye çok güzel yemekler yapabilmeye, az olunca da az yemek yapabilmeye, her türlü de yemeklerimiz güzel ve hijyenik olabilmesi için senden bunların kaynağına götürmemizi talep ediyorum ki bunların yaratılmış olduğu yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm R T ve zaman uzay sürekliliğinde şu deneyecek olanlara. Ruhunun en yüksek için var olan her şeyin en yüksekliği için arındırabilelim. Benim de senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Üç tık. Teslim ettiğimiz evet. Üç tık. Evet üç tık. İzin var mı çalışmaya? Üç tık. Dosyaya bakıyorum. Kimlik dosyası. Bu arada e, dersiniz niye yüzünü göstermiyorsunuz diye. Ya benim e, YouTube'a yüklerken çok zamanım alıyor. Görüntüden dolayı işte görüntüde internet daha çok donuyor. E, yüklerken sıkıntı oluyor. Daha e, şey kabiliyetli, daha ağır olduğu için böyle bir tane hızlı hızlı çekebiliyorum ve rahatça çekebiliyorum ve hızlıca paylaşabiliyorum. Onun için böyle atıyorum. İnşallah sıkıntınız yoktur. Bakalım. Kimlik beslenmeyi alamamakta. üç tık. Kimlik kaybolmuş ve rehberlik alamamakta. üç tık. Var mı? Hayır. Amaç dosyasına gidiyoruz. Bizim amaç misyonla ilgili bir e, misyon gibidir. Yani bizi bu yaşam sürecinde amacımızı bilmekten ve icra etmekten alıkoyan blokajlar. Bakalım. Herkes için ikiymiş. Dini inanç kişinin amacını başarılmasını bloke etmekteymiş. Üç tık. Başka amacımız yok. Eş zaman uyumsuz. Şimdi e, eş zaman uyumsuz kişinin iç benliğinin dış dünyayla bağlantısız hale gelmesinin neden olan etkidir. Reddedilme kişiyi dış dünyayla iletişim kurmakta alıkoymaktaymış. Üç tık.
Görüyorsunuz ki bir çalışmada neler neler çıktı. <laughs> İnanın bana sadece bu konuyla ilgili çözülüm olmuyor. Başka bir konuyla da çözülüm oluyor. Çünkü biz yemeğe e, beslenmek olduğu için yani sevgi de olabiliyor, reddedildiğimiz şey olabilir, insanlarla iletişim olabilir. Yani bir sürü şey çıkabiliyor sebep. Beslenme çünkü bir iki. Issızlık. Ya bu işte bazen hani diyoruz ya, ya ben bu dünyaya niye geldim? Ya ben bu çalışmayı niye yapıyorum? Gibi dediğimiz bir konu. Her şeyin Allah'tan geldiğini unutma. Üç tık. Ruh büyümeden ve gelişimden dolayı parçalarına ayrılmakta. Üç tık. Bu da bizi şey diyor, ya büyümeyeyim. Hani büyüdükçe e, ruhu büyüme ve gelişmeden dolayı parçalara ayrılmaktaymış. Üç tık. Zaman algısı yitirilmesi. Üç tık. Başka var mı? Hayır. Çıkmaz dosyasına gidiyoruz. Bu labirent gibi düşünebilirsiniz. Hani çıkamadığımız, gücümüzü kötüye kullandığımız ve e, materyal dünya ya da maddi me, e, memnuniyetsiz, içimizde sıkışanı anlatıyor. Bakıyorum. Kişi niyetlerini ters döndüren bir etki içinde kaybolmuş. Ters dönmeye bakacağız şimdi. Bazen, mesela bazen istersiniz ama elde edemezsiniz. Kişi ne kadar uğraşırsa niyetleri mesela durum o kadar daha kötüye gider mesela. Ona inancı gibi. Bakalım. Küçük çocukluk yaşlarda taciz kişinin daha sonraki gücünü ve niyetini azalmasına yol açmakta. Üç tık. Bu biliyorsunuz ki kaynak ait olduğu için hani herkes tacize uğramak zorunda değil ya da yaşamış biri olamazsınız ama bu bazen e, istismar biliyorsunuz ki şey de olabiliyor. İşte dayımız, amcamız kucağına almıştır, e, dizine dokunmuştur. Biz o ara e, oradan bir tacize uğramış olarak dona kalmış olabiliriz. Bunun gibi çocukken. Mesela bakıyoruz. Zayıf sınırlar dışsal müdahaleye izin vermekte. Üç tık.
Yani biz hayır diyemediğimiz için ya da kişisel sınırlarımızı hayır bu değil. E, aklıma birkaç şey daha geldi. Çocukken mesela annemiz e, bizi çocukken mesela ailemizin yanında mesela giyindiriyordu ve bu <laughs> kişisel sınırımızı ihlal ediyordu. E, mesela bunda bile hissetmiş olabilirsiniz. Üç tıklayın. Ya da başka birini gördüğünüzde o rahatsızlığı hissetmiş olabilirsiniz. Keşke hani yapmasa anne olarak ya da televizyonda görmüşsünüzdür. Tacize uğrayan bir insanı, bir çocuğun ya da bir birini ve bu size dona kalmıştır. Mesela bir şey diyememişsiniz gibi düşünebilirsiniz. Üç tıklayın ki şifalansın ve bu aksın gitsin. Şimdi biz yemekle ilgili çalışıyoruz ama sevgi konusuna da belki de çözülüm oluyor. Çünkü e, reddetme konular, dışsal e, gibi konularda çıkıyor. Bakalım neler çıkacak başka. Yani ihtiyacımız varmış bunu dinleyenler, bakalım. E, biri mesela bunu hemen dinleyecek. Biri e, bir ay sonra dinleyecek. Biri üç beş yıl sonra dinleyecek. Ama büyük bir e, etkisini o zaman görecek. Herkesin ihtiyacı olduğu zaman dinleyecek. Başka anahtar box'umuz yok. Kişinin kendi kendisine atası olması ve sonra geri dönmesiyle oluşmuş programlama. Herkes için anne tarafı, herkes için erkek mi? Bazıları için kadın, bazılarınız için de erkek. Herkes için ama sekiz nesil önce. üç tıklıyoruz. Olguya bakıyoruz. Cinsel soğukluk, seks istememe ve finansal başarısı olmuş. üç tık. Ya bu arada yemek yapma berekettir mesela. Yani hani mutfağa girip aslında para maddi konularımızı da arttırdığımız için e, bununla ayrı mesela musluk sıkıntımız varsa gelirimizde sıkıntımız vardır. Ocağın tıkanmasıyla. Ya bir sürü konu var. E, bunu para konu, gruplarımda çoğunlukla anlattım. Onun için hani yemek yapmak sadece aa, normal bir yemek gibi düşünmeyin. Gerçekten önemlidir. üç tıkladık. Sevdiklerine bakamama durumu, ailenin tehlikeye düştüğünü algılama. üç tık. Bazıları için çocuğun, bazıları için sevilen başka birinin elinden alınması. üç tık. O zamanki kaynağın olgusu bunlar bu arada. Şimdiki değil. Şimdi bunlardan dolayı bizim, e, e, bizim ruh tepkisi en önemli aslında bizi ilgilendiren tek burada açı. Bakalım neler etkilenmişiz. Bu travmatikten dolayı kendimize nasıl bir ruh tepkimiz olmuş bakıyorum.
Travma kendine Allah'a ya da diğerlerine olan inancını yitirmesine yol açmış. Üç tık. Aslında konuyu dinlemeniz şey, ara konuları da belki de açar, sevgiyi açar. Biliyorsunuz ki çok güzel bir konu verdi. Bakalım. Şimdi bizim bunlardan dolayı travmadan e, Allah'a ya da diğerlerine olan inancımızın yitirmesine yol açmış. Üç tıkladık. Arınmalara bakıyoruz. Gözler kapalı. Bu arada ikinci dosyadan yapıyorum ben. Eğitim dosyasından hepiniz haberiniz olsun. Gözler kapalı. Gözler kapalı. Yani en son kitap olan yüz kırk dört sayfalık bir kitap. Şimdi gözler kapalı. Karşınızda o kaynağı görün. Erkek ya da kadın kastesiyle bakabilirsiniz. İsterseniz bakmanıza da gerek yok. Enerjetik olarak hissedebilirsiniz ya da kadın erkek ya da bunu sadece beyaz bir ışıkta bir enerjetik olarak görebilirsiniz, saf ışıkta ve bir melekler ordusunda onu çevrelediğinizi düşünün. Tüm melekler onu sanki yuvarlak bir şekilde ortaya almış, o sandalyede oturduğunu hissedin ve onun şifalandığını görün. Bembeyaz ışıklarla kaynağı çevreleyerek şifalanmasına yardım edin, imgeleyin. Evet, herkes için tamamlanmış üç tık. Başka arınma var mı? Hayır. Çözülüm oldu mu? Evet. üç tık. İşleme süresi var mı? Hayır. üç tık. Yani bunu yirmi dört saatte tamamlanacak. Siz bunu e, kaçta dinliyorsanız, mesela dörtte, sekizde dinliyorsanız o saati tamamladıktan sonra bir gün sonra e, aynı konuyu açabilirsiniz. Ya da başka bir yerde aynı konuyla çalışma yapabilirsiniz. Ama başka konularla çalışma yapabilirsiniz. E, sadece aynı konuyla çalışma yapmayın ki o zaten bedeninizde sindirip şifalandırıyor. Devam seansı var mı? Hayır. üç tık. Ev ödevi var mı? Hayır. üç tık. Kutsama var mı? Evet. Seanstan yaptığınız için size güzel bir armağanlar. Bakalım neler verecek. Birliğe bağlanma, kendindeki, diğerlerindeki, Tanrı'daki ve tanrısal plandaki güzelliği görebilme verdi. üç tık. Baskı ve bunaltıdan serbest kalma. üç tık. Diğerlerine onay alma gereksinimi bırakarak kendi içsel görüşünü hareket edebilme cesareti, otonomi ve bağımsız. üç tık. Başka bir sorun var mı? Hayır. Hadi kapanış yapalım. Gözler kapalı. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Ve başınızın üzerinden ruh yazıdan gelip tepenizin içine akan anne, baba, Tanrı, Allah sevgisini hissedin.
Onun içine akmasına ve ilahiyatınızın beden tabanınızın ilahiyatına ve tüm çakralarını doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelenmesine, merkezlenmesine, hizalanmasına izin verin. Bembeyaz ışıklar taç çakranızın oradan dolduğunu, tüm bedeninizin doldurduğunu hissedin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onların kusursuz tanrısal kopyalarını geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarı akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedeninizde doldurmasına izin verin. <coughs> Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize, yüksek beninize, bedeninize ve onun yüksek beninize, takımınıza, beden tabanınızın takımına teşekkür sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Üç tık. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın gün-, güncellemesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerin, düzeylerin ve bileşenlerin dengelenmelerini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin dengelenmelerini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı tabakalarını sarmalarak bu çalışmanın ruhsal tekamülü için hangi derece olması uygunsa o derece nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun, öyledir. Şifa olsun. Evet. Bembeyaz ışıklarla dolun. Evet. Sonuçlarınızı e, herkes için değişebilir. Birkaç günde de görebilir. Güzel bir yemek ba- yeme- yapmaya başlar ya da onu mutlulukla yapmaya başlar. E, tabii ki sevgi doluyla yapmak güzeldir. Hmm, ya da bereketli yapmaya niyet ederek başlayın. Ee, şey de olabilir, yemeğe başlamak, aa, yemek yapasınız gelebilir. Güzel sonuçlar aldığınızı ya da güzel övgüler alabilirsiniz. Ya da yemeğin mesela farklı bir tekniğinin önüne gelir. Ya böyle deneyeyim bu sefer de pilavı diyebilirsiniz. Ya da bir yerden izlersiniz ya da bir formülünü öğretir, öğrenirsiniz. Daha güzel olur. Mesela bu şeyleri paylaşmak e, daha çok şifanın aktığı anlamına gelir. Onun için paylaşırsanız sevinirim. Hepinize görüşmek üzere. Instagram sayfamı da takip ediyor musunuz bilmiyorum ama çoğunlukla takip ediyorsunuz. Eğer etmiyorsanız da Hayat Mucizelerle Dolu Instagram sayfamız. Hepinize görüşmek üzere.